Kendini bilmek, bulmak, inşa etmek. Kulağa hoş geliyor değil mi? Bu başlıklı konuşmamda otonomi kazanmış insandan bahsediyorum. Kurumların nüvesi olan bireyler otonomi kazanma yolunda mesafe kat ettikçe kurumlarında rekabet gücü artacak ve çevikleşecekler. Bu konuşmamda liderlik yapma sorumluluğunun sadece yönetenlerde olmadığına olan inancımızı da kuvvetlendiriyoruz. Otonomi kazanmış insan, transaksiyonel analiz literatürüne ciddi katkıları olan Julie Hay'in literatüre kazandırdığı bir kavram. Ve 5 boyutu var. Farkındalık, seçenekler, seçimler, başkalarıyla bağ kurma, otantik olma, sorumluluk alma ve hesap verebilir olma. Farkındalık kısmında kendini, ötekini ve hayatı gözlerken yargıçlık değil, tanıklık rolünde olma, kendine dair hakikate sırtını değil, yüzünü dönme ve eylemsizlikten azade olma haline dikkat çekiyoruz. Milan Kundera, Yavaşlık adlı romanında diyor ki, her şey çok hızlı geliştiğinde hiç kimse hiçbir şeyden emin olamaz. Hatta kendinden bile. Kişi kendisiyle kalamaz, özünü, kendi sesini dışarıdaki gürültüden ayıramazsa seçimlerinden ve eylemlerinden emin olamaz. Dolayısıyla farkındalığa davetimiz gerçekten önemli. Kendi sesini dinleyebilmek için insanın iç gözlem yapacak dikkate ve zamana çok ama çok ihtiyacı var. Kendini inşa etme yolunda ikinci adım seçenekler ve seçimler. Sylvia Plath Sırça Fanus'ta diyor ki, kendimi dalların çatallandığı noktada otururken görüyordum. Ve incirlerden hangisini seçeceğime bir türlü karar veremediğim için açlıktan ölüyordum. Hepsini ayrı ayrı istiyordum incirlerin. Ama birini seçmek, ötekini kaybetmek demekti. Ve ben orada karar veremeden dururken incirler öylece buruşup kararmaya başlıyor. Birer birer toprağa, ayaklarımın dibine düşüyorlardı. Çünkü benim seçmeye ve seçim yapmaya cesaretim yoktu. Otonomi kazanmış insan daima seçimler yaptığının farkındadır. Aynı zamanda seçimlerinin sonuçlarına dair sorumluluk alması gerektiğini de idrak etmiştir. Otonom insanın üçüncü davranışı başkalarıyla bağ kurma. İnsanın ruhu insanda dinleniyor ve bizler varoluşsal olarak bağ kurmaya, diğer insanlarla birlikte olmaya gerçekten çok aç varlıklarız. Bağlanmak ve bağ kurmak oksitosin nörotransmitterinin salgılanmasını sağlıyor. Ve konuşma içinde yaptırdığım böyle minik pratiklerle bunu dinleyiciye canlı canlı yaşatmak muhteşem bir deneyim oluyor. Ve ardından otantiklik geliyor.
Oscar Wilde diyor ki, kendiniz olun, başka herkes alındı. Otantik kalmanın önemini anlattığımız bu bölümde dikkat çekmeye çalıştığım şey şu. Gerçekten bütün roller kapıldı. Sana da sen olmak kaldı. Ve otonom insanın 5. son davranışı bence en önemlisi. İnsanın Anlam Arayışı kitabının yazarı Viktor Frankl diyor ki, keşke şu Amerika'ya dikilen özgürlük heykelinin karşısına bir de sorumluluk heykeli dikilseydi. Ve aslında dikkatimizi özgürlükle sorumluluk arasındaki güçlü bağlantıya çekiyor. Hayatın sorumluluğunu almanın özgürleştirici yönünü vurgulayarak konuşmamı tamamlıyorum. Yine bu konuşmada da bol etkileşim, bol uygulama ve bolca mizah var. Yani sadece öğrenme değil, eğlenme de bu içeriğin çok önemli bir değer vaadi diyebilirim. Bu içerikle ilgili daha detaylı konuşmak, size özgü tasarımlar yapmak için bana ulaşmak isterseniz tanışmaktan, konuşmaktan gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.